Merhabalar, bugün size yetişkinlerdeki konuşma sesi bozukluklarından bahsedeceğim. Konuşma sesi bozuklukları daha çok günlük hayatta bazı harfleri sesletememek ya da bazı sesleri sesletememek ya da yerine başka sesler koymak gibi tanımlayabildiğimiz bir bozukluk. Bu yetişkin çağlarda özellikle ekrandaki bazı isimlerde de görülmesi ya da çevresindeki kişilerde görülmesi ve o yaşa kadar düzeltilmemiş olması kişilerde bunun düzelemeyecek bir problem olduğuna dair bir fikir yaratıyor. Bunu daha çok alanda çalışırken gelen danışanlarımızla da konuştuğumuzda aslında ben bunun düzelebileceğini düşünmedim ama günlük hayatımın kalitesini çok düşürüyor gibi geri dönüşler alıyoruz. Aslında artık artikülasyon terapisiyle, konuşma sesi bozukluğu terapisiyle bunun halledilmesi çok daha kolay. Özellikle yetişkinlerde verilen yönergelerin kolayca algılanması, çalışmaların düzenli bir şekilde yapılmasıyla kısa sürede hayatınızı daha kaliteli hale getirmek mümkün. Sıklıkla kişiler bu sesi sesletememelerinin herhangi bir kas yapısından ya da fizyolojik bir yapıdan kaynaklandığını ve bunun böyle devam edeceğini, hiçbir şekilde düzelemeyeceğini düşünüyor olabilirler. E, fakat aslında süreç böyle değildir. Eğer kaslarla ilgili bir zayıflıktan kaynaklanıyorsa da yine dil terapistleri bu anlamda kişilere destek verebilirler. Konuşmaya başladığınızdan beri aslında bu şekilde hatalı ürettiğiniz için size hiçbir şekilde düzelmeyecek gibi gelen bu hatalar aslında dilin doğru şekilde konumlanması ve doğru egzersizlerle çok kısa sürede toparlanabilir. Bu da sizin günlük hayatınızı, iş hayatınızı, günlük hayatta bazı ortamlardan kaçınmanıza bile sebep olabilecek aslında çok büyütülen bir problemi çok kısa vadede çok kolaylıkla halledebileceğinizi gösterebilir. Konuşma sesi bozuklukları çoğunlukla dilin edinim sürecinde yani çocuklukta edinilir ve eğer düzeltilmezse yetişkinliğe kadar devam edebilir. Fakat konuşmanız belli bir yaştan sonra bozulduysa, bazı hatalar olduğunu seziyorsanız bu başka bozuklukları çağrıştırıyor olabilir. Bu şemsiye çok geniş olduğu için yine bir uzmandan bu konuda görüş almanızı öneririm. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.